Selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyordum. İş yoğunluğundan dolayı, artı Ramazan biliyorsunuz. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Herkese hayırlı öğretimler diliyorum. Evet, güneşli bir Almanya'dan bugün hava gayet güzel. Bir video çekelim istedim. Hem kuşlarımıza bakalım, hem de genel bir video olsun. Çiftlerimizin durumlarına bakalım arkadaşlar. Evet, burada artık kuşlarımızı dışarı aldım. Bu salmada 2025'in yavruları var. Evet, burada gelişiyorlar. Hem uçma yeteneklerini, hem iskelet yapıları, hem de tüy yapıları olmak üzere burada kendilerini geliştiriyorlar arkadaşlar. Bunların hepsi 2025 bilezikli. Bu sene aldığım yavrular. Dişi erkek karışık. Bunları kendime ayırdım arkadaşlar. Gelecek sene çalışmak için hem de yarışma için burada kuşlar kendilerini tamamlayacaklar inşallah. Evet, görmüş olduğunuz gibi birçok renk mevcut. Dediğim gibi hepsi bu senenin yavruları arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim içeri üretimhanemize. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve üretimhanemize giriyoruz arkadaşlar. Evet. Üçüncü kuluçkayı alıyoruz. Malum. Evet, burada dilüt erkeğimiz var. Kobalt mavi dişimiz var arkadaşlar. Bunların yuvalarında 3 adet yavruları mevcut. Şöyle de göstereyim. 1, 2, 3 adet yavruyu büyütüyorlar arkadaşlar. Dişimiz çok anaç. Hemen yuvaya gelecek. Evet. Bu takımımız bu şekilde arkadaşlar. Burada opal sarı yüz erkeğimiz var. Maşallah bu da üçüncü kuluçkasını yapıyor. Evet, dişisi resesif. O da yatıyor maşallah. Şöyle bakacağız olursak 2, 4, 6 adet yumurta var. Hepsi de dolu arkadaşlar. Evet, üçüncü kuluçka 2025 sezonu. Burada klasik yeşil erkeğimiz var. Dişisi spangle yeşil.
Evet, böyle bir dişi. Onun da 2, 4, 6 adet yumurtası var ve birçoğu da dolu maşallah. Evet, burada tarçın takımımız var. Tarçın açık yeşil erkeğimiz ve tarçın sarı yüz dişimiz var. Onların da yuvaları dolu çok şükür. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar. Evet, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 adet yavruyu büyütüyorlar. Maşallah. Evet, yukarıda yine kobalt mavi erkeğimiz var. Maşallah oğlumuza. O da gayet güzel, vasıflı bir erkek. Kalem gibi. Dişisi de tarçın sarı yüz. Evet, onun da altında 2, 4, 6 adet yumurtası var arkadaşlar. Birçoğu dolu. Burada spangle açık yeşil erkeğimiz var. Maşallah kuşumuza. Dişisi de klasik yeşil. Onların da 2 adet yavruları büyüyor arkadaşlar. Evet, burada da yine tarçın bir takımımız var. Büyük ihtimal ikisi birlikte yatıyorlar kuluçkaya. Şöyle yuvalarını da açalım. Evet, 2, 4, 5 adet yumurta da onlarda var arkadaşlar. Erkeğimiz çok üst vasıf bir erkek. Maşallah. Tarçın gri yeşil. Dişimiz de tarçın sarı yüz. O da gayet güzel, vasıflı bir dişi. Şöyle takımı gösterecek olursak arkadaşlar. İkisi de tarçın. Üçüncü kuluçkaları, 5 adet yumurtaları var. Evet, aşağıda bakıcı bir takım var. Yani jumbo ayarında. Show jumbo. Ama bir tek ufaklar. Onların da 2, 4, 6, 7 adet yumurtaları olmuş. Erkeğimiz güzel bir erkek. Koyu yeşil. Dişimiz de tarçın açık mavi. Maşallah kuşlarımıza. Evet arkadaşlar, burada yine açık mavi bir erkeğimiz var. Güzel, kalıplı, boylu bir erkek. Dişisi de tarçın opal sarı yüz.
O da kuluçka hazırlığındaydı. Evet, hala yumurtlamamış. Gayet güzel vasıflı bir dişisi de var. Erkeğimiz de güzel. Evet arkadaşlar, burada yine bakıcı olarak kullanacağım bir takım attım. Yeni eşledim bunları. Güzel koyu yeşil bir erkek ve DS dişi var. Spangle, Doppel Faktör. Bunlar ince gelen yavrulardan arkadaşlar. Bunları eşledim. Bakıcı olarak kullanmak için. Erkeğimiz fena değil ama bana göre ince. Yani yarışma ayarında kuşlar değil arkadaşlar. Evet, burada da yine güzel bir tarçın açık yeşil bir erkeğimiz var. Dişisi de büyük ihtimal yatıyor. Kuluçkada. Kalk bakalım kızım. Koyu yeşil bir dişi. Şöyle bırakmıyor yuvayı. Evet, o da ikinci yumurtasını bırakmış. Güzel koyu yeşil tarçın bir dişi. Erkeğimiz de açık yeşil tarçın. Aşağıda yine bakıcı olarak kullanacağım jumbo takım var. Yeşil erkek ve lutino dişimiz var. Onların yuvaları henüz boş. Yeni eşledim arkadaşlar bu takımları. Buradaki takımları sahiplendirince yer boş kalmasın diye bu kuşları çalışmaya yönelttim. Evet, burada yine tarçın açık mavi güzel bir erkeğimiz var. Gayet güzel, kalıplı, vasıflı bir erkek maşallah. Dişisi de parçalı. O da kuluçka hazırlığındaydı. Henüz atmamış ama eli kulağında. Şöyle gösterecek olursak arkadaşlar. Parçalı dişimiz. Tarçın açık mavi erkeğimiz var. Evet, burada yine sarı yüz kobalt bir erkeğimiz var. Maşallah. Bu da ok gibi bir kuş. Geçen sene Almanya Şampiyonası'nda derece alan bir kuşumuz. Evet, dişisi albino. Onların da yuvada bir adet parçalı bir yavruları var. Bu yavruyu büyütüyorlar arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursak resesif bir yavru. Güzel bir yavru olacak maşallah. Mavi resesif.
Evet arkadaşlar, buraya gelecek olursak burada da yine güzel bir koyu yeşil erkeğimiz var. Maşallah o da üst vasıf. Onun da 2, 4, 6, 8 adet yumurtası olmuş. Opal tarçın bir dişiyle vurdum. Evet, erkeğimizi de şöyle yakından alabilirsek. Maşallah çok güzel vasıflı bir erkek. Tüneyi alabilirsek arkadaşlar kuşumuzu. Evet, tünek de kendini daha iyi gösterecektir. Güzel koyu yeşil bir erkeğimiz var. Evet, burada da yine kuluçka hazırlığında olan Delüt ve tarçın erkeğimiz var. Bu da güzel vasıflı bir erkek. Gayet güzel koyu yeşil tarçın bir erkeğimiz ve dişisi delüt. Evet, burada da yine açık mavi bir erkeğimiz var. Dişisi Spangle. Onların da iki yumurtası, bir adet de yavrusu var arkadaşlar. Burada yine tarçın sarı yüz su yeşili bir dişimiz var. Erkeği resesif. Evet, bu da erkeği. Maşallah yuvalarında da 2, 4, 6, 7 adet yavru var arkadaşlar. Burada kaydırma yavru da var. Sahiplendirilmiş sakıllarının yavruları da var burada. Evet, bu şekilde güzel bir takım. Tarçın sarı yüz dişi, resesif erkek. Burada çok güzel üst vasıf yine güzel bir yeşil erkeğimiz var arkadaşlar. Gayet güzel vasıflı bir erkek. Dişisi tarçın açık mavi. Evet, o da kuluçka hazırlığına başlamış. 2 adet yumurtası var. Evet arkadaşlar, bu tarafa geçecek olursak burada da yine tarçın güzel açık yeşil bir erkeğimiz var. Dişisi opal. Opal gri yeşil. Evet, onların da yuvaları dolu maşallah. Yavru besliyormuş. Fazla da rahatsız etmeyelim. Burada yine gri bir erkeğimiz var. Dişisi de DF Doppel Faktör. Evet, onun da yavru ve yumurtaları mevcut arkadaşlar. Burada tepeli erkeğimiz var. Dişisi tarçın gri. Şöyle bakacak olursak o da kuluçka hazırlığına başlamış. Güzel vasıflı bir dişisi var.
Kamera odaklarsa. Evet. Üstte de yine bakıcı olarak kullanacağım. Yeni eşlediğim Texas dişi ve tarçın gri erkeğimiz var. Erkeğimiz vasıflı, dişimiz ince. Onları da bakıcı olarak kullanacağım. Yeni eşledim arkadaşlar. Burada yine 2025 yavruları var. Sahiplendireceğim yavrular bunlar. Burada da yedek dişilerimiz var arkadaşlar. Evet, buradaki takımlarımıza gelecek olursak bunlar da bakıcı olarak kullandığım, yani vasıf olarak bir tık aşağıda olan kuşlar. Bir adet yavruya bakıyorlar. Texas dişi, yeşil erkek. Yukarıda yine bir takımımız var. Onlar da büyük ihtimal yuvadalar. Şöyle açacak olursak. Evet. Yine yeşil erkek, spangle dişi. Bunları hem sahiplendiriyorum arkadaşlar, hem de bakıcı olarak kullanıyorum. Burada güzel bir spangle erkeğimiz var. Yine sarı yüz spangle. Gayet güzel bir erkek. Dişisi de aynı şekilde tarçın bir dişi. Evet, tarçın açık yeşil. Onların da yuvaları dolu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 2 adet yavru, 3 adet yumurtaları var. Maşallah takımımıza. Aşağıda yine opal, tarçın opal, sarı yüz bir erkeğimiz var. Dişisi Texas. Onların da yuvaları dolu. Evet, dişimiz de çıktı. Mavi Texas dişimiz. Şöyle kamera odaklarsa. Evet. Opal, tarçın, sarı yüz erkeğimiz var. Onların da iki tane yavruları var arkadaşlar. Büyütüyorlar maşallah. Aşağıda da yine Blackwing takımımız var. Onlar da kuluçka hazırlığındalar. Yine burada bir adet Blackwing takımımız var arkadaşlar. Bunları da yine bakıcı olarak kullanıyorum. Evet arkadaşlar, 2025 sezonu gayet güzel gidiyor. Umarım herkes için de aynı gidiyordur. Sorularınız olursa arkadaşlar videonun altına yorum olarak yazın.
Videoyu da beğendiyseniz bir beğeni atarsanız arkadaşlar, maşallahlarınızı da eksik etmezseniz sevinirim. Yavuz'un Üretimhanesi'nden bugünlük de bu kadar diyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Hayırlı üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.